Evet, merhabalar herkese. B Y D Seal Sedan test sürüşüne geldik. Bursa İnallar Otomotiv'e. Araç yan tarafı çok spor tasarlanmış. Jantlar da buna güzel eşlik etmiş. on dokuz inç lastiklerle geliyor Continental marka. beşte yanakları var. Bu da sürüşte konfora yardımcı oluyor. Aracın arkasını üst tarafını sade, alt kısmı, difüzörün olduğu kısmı da biraz hareketli buldum. Ama araç yandan çok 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 güzel duruyor. Araç önden Megane'a benzer bir far tasarımıyla gelmiş. Bu farlar adaptif özellikli ama, e, L E D Matrix türünde farlarda değiller. Aracın önü yere yakın konumlandırılmış. Bu da muhtemelen aerodinamiden dolayı. Bu aracın yaklaşık sıfır virgül yirmi bir C D sürtünme direnci var. Bu da tabii menzile yansıyordur. Görsel detaylara çok fazla girmeden hemen içini de inceleyelim. Sonra da test sürüşüne çıkarız. Araç içerisini açtığınızda koltuk arkaya doğru hareket ediyor. Koltuklar deri ve hissiyatı da güzel. Burada N F C bölmesi var. Bu aplikasyondan veya aracın yanında verilen, e, kart ile aracınızı çalıştırabiliyorsunuz. Araçta şu her tarafında yumuşak malzeme kullanılmış. Tuşların bulunduğu kısım ise karbon görünümlü parlak bir malzemeden yapılmış ve oldukça şık duruyor. Aracın arkasına geçecek olursak ön kapıya benzer bir kaplama mevcut. Koltuklar arkadan oldukça şık duruyor, sportif duruyor. Aracın boyutları D segment bir sedan boyutlarında olduğundan dolayı da arka taraf tıpkı bir makam aracı gibi oldukça geniş. Diz mesafesini de buradan görüyorsunuz. Arkadan da araç bu şekilde gözüküyor. Tavan komple panoramik cam tavan şeklinde. Ee, bu cam tavan da perdeye ihtiyaç duymadan aslında ışığı kıracak şekilde tasarlanmış. Bayağı koyu bir, e, cam tavan var araçta. Koltuk arkasında kolçağımız da mevcut. Ama bagaja erişim maalesef yok. Ses sistemi araçta zaten mevcut. Arka tarafta da elinizi dokunduğunuz her yer neredeyse deri, kumaş ve kadife şeklinde tasarlanmış. Kapı sesleri oldukça güzel.
Ön tarafta da yine aynı şekilde deri, kumaş, kadife, sadece şu kısım plastik. Kolçak, ön kolçak bayağı geniş ve içerisi de kadife bir kumaşla kaplanmış arkadaşlar. Çok da uzatmayalım artık.
Değil.
Anladım.
Sürüşümüze geçelim.
Kaç beygirdi?
beş yüz otuz bandında beygir gücümüz mevcut araçlarda.
Ve hepsi aktif mi şu anda?
Şu an aktif, evet.
Hepsi aktif.
Araçta sürekli olarak aktif oluyor. üç nokta sekiz saniyede hızlanması mevcut aracımızın.
Regen aktif mi? Rejeneratif fren sistemi.
Rejeneratif frenleme sistemi sürekli olarak aktif araçlarda. Aynı zamanda buradan araç enerji kısmına geldiğinizde de buradan da standart ya da yüksek şeklinde yapabiliyorsunuz.
Ha, yüksek yapabiliyorum.
Ama genel olarak zaten standart olarak aktif araçta.
Standartta. Şu an menzilimi nereden görüyorum?
Buradan ekrandan görebiliyorsunuz.
Ha. yüzde yetmiş şarjım var. üç yüz seksen üç kilometre V L T P söylüyor muhtemelen, değil mi?
Evet. Orada da karma, evet.
V L T P karmayı gösteriyor. Benim kullanım...
Dinamiği aldığınızda da dinamik o anki güncel kullanımınıza bağlı kalan menzilinizi söyler.
Tamam. Yüze ulaştık.
<laughs> Ulaşım sağlıyor. Araç oldukça performanslı ve hızlıdır.
Yani şu an direkt Murat, hissediyor musun? Bak kafa direkt gidiyor geriye.
Aynen.
Tabii.
Çok güçlü.
Araç dediğim gibi oldukça güçlü. beş yüz otuz bandında beygiriniz var. altı yüz yetmiş bandında torkunuza sahipsiniz araçta.
Siz herhalde bunda pek test sürüşüne çıkmak istemiyorsunuz. <laughs> Millet bunu şey yapıyordur bayağı.
Biraz <laughs> yani bu da hani, e, şöyle hani tabii ki herkese doğal olarak tehlikeli bir araç.
<laughs>
Onun için de bazı yasal hani şartlarımız mevcut. Hani ehliyet yaşı vesaire bizler için ö-, önemli.
Evet. Herkese verilmez bu. <laughs> Gençlerin kanı kaynar bu araçta.
Hani aynen öyle, çünkü Allah korusun hani acemi bir şoförle bununla çıktığımızda hani kendisine bir şey ol-, olma riski de yüksek.
Bu normal bir şey değil.
Hani direksiyon kontrolü sağlayamadığında, çünkü araç birden be-, elektrikler zaten benzinliğe göre çok hızlı. Bu ekstra olarak hızlı olduğu için performans aracı olduğundan kaynaklı herkese tabii doğal olarak çıkamayabiliyoruz.
Evet. Şu an son elli kilometredeki ortalamamız yirmi dört nokta iki.
Evet, iki.
Bunları genel ben bu görebiliyor muyum? yüz kilometrede son şarjdan itibaren şeklinde.
Onları buradan enerji tüketiminden görüntüleyebiliyorsunuz.
Hmm. Direkt kafamız geriye gidiyor her kalkışta.
Evet. <laughs> Buradan da tüketim grafiği olarak görüntüleyebiliyorsunuz. A D A S'tan güvenlikle alakalı kısımları yapabiliyorsunuz.
Sürücü asistanı, şerit destek sistemi.
Şerit takip, şeritte kalmayı, trafik işareti.
Şeritten çıktığım zaman nasıl bir uyarı veriyor? Mesela şu an çıkıyorum. Evet, şeride sokmaya çalışıyor.
Şeride sokmaya çalışıyor. Aynı zamanda bazı durumlarda dıt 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 diye sesli ikaz da verebiliyor. Onları da buradan her şeyini ayarlayabiliyorsunuz.
Araç böyle inanılmaz bir güç var altında, hissettiriyor yani. Yüzden itibaren yani normal değil ya. Hiç beş yüz beygir arabaya bindin mi Murat?
Yok, bilmedim vallahi.
Buradaki lambalardan U dönüş yapacağız biz de.
Buradan döneceğiz değil mi?
Evet.
Şu head-up display de gerçekten çok güzel. Mükemmel.
O oldukça hani size sürüş esnasında konfor katan bir detay.
Evet.
En azından buraya bakarak dikkat dağılımını sebebiyet vermiyor. Direkt oradan takip edebiliyorsunuz. Ses sistemini görmek isterseniz de müzik de açabilirim.
Di- Evet, çok iyi olur.
Limitör oluyor mu bunlarda acaba?
Tabii yasal sınırlandırma mevcut.
Şuradan head-up display'i görebiliyorsunuz bakın. Şuradan da son elli kilometredeki tüketimi zaten burada mahvediyorlardır da arabayı öyle yirmi dört nokta yedi kilowatt saatte.
Burada biraz daha hızlı ivmelenmeyi görmek için.
Evet.
Orada da Bluetooth üzerinden direkt bağlantı.
Medya mesela ben burada şey yapabiliyor muyum? Film izleyebiliyor muyum? İzin veriyor mu mesela?
Medya merkezi buraya yapar. Onu bir uygulama üzerinden genelde indiriyorlar.
Hmm.
Uygulama üzerinden aktif ediyorlar ama aracın kendisinde yok o. Uygulama üzerinden indirip izleyebiliyorsunuz.
Sunroof perdesi var mı? Şey perdesi.
Perde manuel olarak mevcut bagajında, o geliyor, evet.
Manuel var. Ha. Şu an bunda yok. Şu an burada.
Şu, yok, bu orijinalinde zaten böyle cam tavan şeklinde geliyor.
Hmm.
Perdeler manuel olarak isteğe bağlı takılabiliyor.
Anladım.
Ama orada zaten renklendirilmiş cam kullanıldığı için içeri güneş almıyor yani.
Evet. Ba- bayağı kırıyor. Kırıyor evet. Ledlerimiz var. Sizde de var galiba.
Tabii aynen, makyajda burada da makyaj için ledlerimiz mevcut.
Hmm. Bunları da yumuşacık yapmışlar.
Dokunmatik lambalarımız yine aynı şekilde mevcut.
Şu.
Allah korusun herhangi bir kaza anında vesaire direkt yüz on ikilere, yüz elli beşlere itibar veriyor. N F C kart özelliği sayesinde aracı kartla da çalıştırabiliyorsunuz ya da telefon üzerinden de çalıştırabiliyorsunuz.
Ha. Normalde anahtarı bu.
Evet, burada da yine eşya koyma yeriniz burada geliyor.
Hmm.
Şurada yine bir sıfır U dönüşü dönüş var değil mi?
U dönüşü, evet.
Tamam. Şurada sadece bir kalkış yapacağım.
Tamam.
Yüzdeyiz. Son hızı ne bunun?
yüz seksen yasal sınırlandırmalar mevcut aracımızın hepsinde.
E yüz sekseni geçemiyor değil mi araç?
Yok.
Freni de deneyeceğim. Biraz şey yapmayın. Bak dörtlü yakıyor bir de. Ani panik fren yapınca.
<laughs> Tabii. Bütün güvenlik donanımlarımız mevcut aracımızda.
Evet.
Şerit takip, şeritte kalma, akıllı hız sabitleme, üç yüz altmış derece görüş kameranız. Sağa geçebiliriz isterseniz. İleriden sağdan gireceğiz.
Ha öyle mi yapıyor? Biz dönüşte ileride şeyden döndük.
Evet. Konum ileriden getiriyor ama o yol biraz tehlikeli olduğu için biz alt yolu kullanıyoruz.
U yaptık.
Ama orada da aracın süspansiyonlarını da deneyimlemiş olursunuz.
Hmm. Şu an bunun fiyatı nedir Melike Hanım?
iki milyon altı yüz doksan şu anda liste rakamımız mevcut.
Bunun üzerinden indirim yapılıyor mu?
Yani şu anda lasman rakamımız olduğu için direkt liste rakamlarımız geçerli olmuş oluyor efendim.
Siz büyük indirimler yaptığınızda ben bir ikinci elde değer kaybı yaşar mıyım gibi mesela çekinceleri var insanların, benim de.
Yani şöyle söyleyeyim, araçlar şu an zaten teşvik sağ buradan. Teşvik indirimiyle geldiği için zaten en dip rakamlarla şu an satışa sunulmuş oluyor. Yani bu rakamların daha da altına geleceğini ben açıkçası şahsi olarak çok fazla düşünmüyorum.
Ki zaten yeni zam geldi galiba, değil mi?
Hani bayilerin de indirim yapacağını düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi hani indir bayiler indirim yapsa bile bu araç için mesela iki milyon altı yüz doksanları değil üç milyon iki yüzleri vesaire konuşmuş oluruz. Onun üzerinden hani indirim olduğu dönemler için konuşuyorum. O da olursa eğer şayet. Hani şu an zaten en dip rakamlara satışı gerçekleştiği için araçları direkt liste rakamı üzerinden ilerleyiş gösteriyoruz.
Evet, siz zaten bakmışsınızdır. beş yüz beygirlik bir aracı bu fiyatta herhalde en dip fiyat budur herhalde. Türkiye'de var mıdır?
Yani şöyle söyleyeyim, mesela Kia'da mesela E V altı vardı, G T Line dediğimiz ya da G T, bakıldığı takdirde hani performans vesaire aynı üç milyon dokuz yüzleri konuşuluyor o araç için.
Sanmıyorum.
Bizler de şu an iki milyon altı yüz doksana bu araç gerçekten segmentinde muadili yok bu rakamlara.
Evet. Çok da yakışıklı da duruyor. Çok.
İ F tasarım ödülü almış bir araç zaten aracımız.
Euro N C A P testi var mı bunun?
beş yıldızla başarıyla geçti testi de.
Kararan dikiz aynası var, değil mi?
Kendiliğinden evet.
Burası çift yön galiba.
Burası evet çift yön, dümdüz devam edeceğiz biz.
Araç yani normalde on dokuz inç jant var üzerinde galiba.
Hı hı.
Ama mesela o kadar da hissettirmiyor mesela çukurları Murat. Ya bir Togg değil ama.
Evet.
Şimdi orada sürdüğünüz yere göre değişkenlilik gösterir açıkçası. Hani, e, bunlarda da oldukça başarılı bir süspansiyon kullanıldığı için hissiyatınız oldukça düşük.
Evet. Yani böyle spor bir arabada böyle bir süspansiyon çok iyi. Çok sert duruyor.
Ben buradayım diyor araba her anlamda.
Evet evet. yüzde otuz matrahta mı oluyor verginin?
yüzde altmış band, bandında şu anda evet.
yüzde altmışta. Ha.
Buradan içeri.
Çok haylaz duruyor araç ya. Yani her an bir şey yapacakmış gibi. Buraya mı koyayım?
Bunu koyabiliriz.
Öyle mi? Tamam. Şöyle geriye geçiyor.
Evet.
Aktif oluyor şeyden. Gayet güzel. Otomatik park da vardır herhalde.
Otomatik park yok. Parkınızı kolaylaştıracak üç yüz altmış derece görüş kameralarımız, şerit, e, park sensörlerimiz sizlere eşlik ediyor.
Yaklaşsam ötüyor mu?
Ötüyor. Belli bir şey algıladığında bu şekilde ötüyor.
Evet. doksan, aa, bunu da veriyor.
Veriyor. Aynı zamanda çok yaklaştırdığınızda da stop stop diye uyarı veriyor araç size.
doksan santim gösteriyor. Hmm. Parka aldım. Park.
Fren yok bunlarda.
Efendim?
Ne alabiliriz bu şekilde?
Yani ne, ne aldım?
Start stop yapıp yeterli.
He.
El frenini otomatik çekiyor zaten araç.
Uygulamayı indirip herhalde değil mi onun üzerine?
Evet. O şekilde.
Muazzam.
Eşyalarınızı unutmayın isterseniz.
Tamam. Sağ olun.
Ha, bak geriye doğru da gidiyor.
Otomatik rahat inip binmeniz için karşılar sizlere.
Evet. Camları çerçevesiz beklerdim. Çok spor duruyor.
İşte bu şekilde. Ekstra olarak burada da kullanabileceğiniz elli litreye yakın bir bagaj hacmimiz mevcut.
Oo, çok güzel. Sırt çantanı at.
Tabii. Ya da şarj kablolarını vesaire koyabilirsiniz direkt.
Kablolarını at. Evet. Çok güzel. Orada da bak şurayı da kaplamışlar değil mi? Evet, burada kap.
Evet, ses yalıtımı için her şeyi.
Özetle bu aracın artıları e, tabii ki fiyatı. Bu güçlerde böyle bir aracı bu fiyatlara almak yüzde altmış vergi dilimiyle. Araçlar Türkiye'ye gelen araçlar full paket olarak geliyor. İçerisinde yok yok koltuk soğutma, koltuk ısıtma dahi var. Aracın bir diğer artısı da beş yüz yirmi kilometrelik karma tüketimdeki uzun menzili. Aracın eksilerine gelecek olursak bence en büyük eksisi son hızı. Bu kadar yüksek güçte ve sürtünme katsayısı düşük bir aracın yüz seksen kilometre saat gibi düşük bir top speed açıkçası bu araca yakışmamış. Aynı şekilde bu araçta navigasyon ve rota planlama da yok. Bunları telefonunuzdaki uygulamalarla yapabiliyorsunuz. Bu da bana göre, e, bir diğer iki eksi. Onun haricinde araçta genel olarak artılar eksilerden çok daha fazla gördüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar.